Dünyanın en iyi 5 arabası. 5. Porsche 911 GT2 RS. RS saatte 340 km maksimum hıza sahip olan bir süper spor arabadır. 3.8 litrelik bir turbo motoru ve 700 beygir gücüne sahip olan bu araç performansı, tasarımı ve kullanım kolaylığıyla öne çıkmaktadır. Lamborghini Aventador SVJ. Saatte 354 km maksimum hıza sahip olan SVJ, süper spor arabalar arasında özel bir yere sahiptir. 6.5 litre bir V12 motor ve 770 beygir gücüne sahip olan bu araç aynı zamanda eşsiz tasarımı ve dikkat çekici özellikleriyle de öne çıkmaktadır. 3. McLaren Senna. McLaren Senna saatte 339 km maksimum hıza sahip olan bir süper spor arabadır. 4,0 litre V8 motoru ve 789 beygir gücüne sahip olan bu araç performansıyla da dikkat çekmektedir.
YouTube
2. Koenigsegg Jesko. Saatte 483 km hıza ulaşabilen Koenigsegg Jesko, İsveç merkezli bir süper araba üreticisidir. 5.0 litrelik bir V8 motor ve 1600 beygir gücüne sahip olan bu araç hızın yanı sıra teknolojik özellikleriyle de göz doldurmaktadır.
Bugatti Chiron.
Saatte 490 km hıza ulaşabilen Bugatti Chiron dünyanın en hızlı arabalarından biridir. 1500 beygir gücüne sahip bu süper araba teknolojik özellikleri ve muhteşem tasarımına da dikkat çekmektedir.